Şimdi selin vurduğu Giresun'a gidelim. Çünkü Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, arkadaşımız Uzay Kesmen'in konuğu. Hemen sözü kendilerine bırakacağım. Ardından biz devam edeceğiz gün ortasına kaldığımız yerden.
Hülya Kerlik, Giresun'da selin ardından yaralar sarılmaya devam ediliyor. Bir yandan da 3 bakan da bölgede günlerdir incelemelerde bulunuyorlar. Yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da 3 gündür bölgede ilçe ilçe geziyor ve bölgedeki çalışmaları yerinde gözlemliyor. Şimdi Bakan Bey yanımızda, canlı yayın konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Hepimize geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Şimdi efendim bölgede şu anda selin olduğu gün onlarca köy yolu ulaşıma kapanmıştı selden dolayı. Şu anda kaç yol açıldı? Bölgede son durum nedir efendim?
Ya biraz önce konuştuğumuzda 9 sayıda köy yolunda sıkıntı var söyleniyordu ama bütün ekipler köylerde şu anda hiç kapalı köy kalmamış da olabilir yani. Bütün arkadaşlarımız oralarda inşallah bütün bugün itibariyle bütün kapalı köy yolu kalmaması için çalışıyorlar.
Peki efendim şimdi altyapıyla ilgili problemler olmuştu bölgede. Elektrikle, suyla ilgili, haberleşmeyle ilgili zannediyorum. Bunların ne kadarı çözülebildi şu saate kadar?
Haberleşmeyle ilgili çok kısa süreli bir telekomda bir sıkıntı oldu. Suyun binaya girmesinden dolayı ama hepsi çözüldü. İletişim alanında hiçbir sıkıntı yaşanmadı. Bütün ekipleriyle buradalar. Mobil ekipleri ve kalıcı ekipleriyle birlikte. Bizim su ve elektrik konusunda da dün itibariyle bunlar da sağlanmış oldu. Geçici de olsa sağlandı. İnşallah kalıcı projeleri de bir an önce başlayıp altyapıyı da bitireceğiz burada.
Bir de tabii Dereli ilçesine gelirken biz de görüyoruz zaman zaman yıkılmış köprü ve yollar oluyor. Onlarla ilgili onarım çalışmaları ne kadar zamanda tamamlanır Sayın Bakan?
Şu anda hasar tespitlerini yaptık. Bir taraftan da kalıcı projelere başladık. Projeler bir taraftan gelmeye başlayınca kalıcı imalatlara da başlayacağız. Özellikle bu Doğankent yolundaki göçen yerle ilgili de geniş açıklıklı bir köprü tasarlıyoruz. Onun projeleri bir taraftan başladı. Önümüzdeki birkaç gün içinde imalatları başlayıp en kısa zamanda bitirmeyi çabalıyoruz. Tabii bunun gibi diğer derelerde de kısmen de olsa tahkimatlar ve duvarların da göçmeler var. İnşallah onları da bir proje dahilinde kısa sürede tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunacağız.
Şimdi Sayın Bakan, vatandaş merak ediyor, Dereli halkı, ilçesi merak ediyor. Yine bölgede mağdur olan vatandaşlar. Bölge ne kadar zamana normal dönebilir? Bununla ilgili bir tarih vermek mümkün müdür şu aşamada?
Yani buradaki görüyorsunuz pazar günkü ortamdan, resimden ortada eser yok gibi. İnşallah bu altyapıyı da temizliyoruz. Bir taraftan büyük bir özveriyle çalışma var burada. İnşallah en kısa zamanda altyapı, üst yapı, Dereli, Giresun halkı eski günlerinden daha iyi bir görüntüye kavuşacak. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. Büyük bir özverili bir çalışma var şu anda burada.
Bir de bu bölgede yaşayanlara, selden mağdur olanlara destek de veriyorsunuz. Ne desteği vereceksiniz Sayın Bakan bu süreçte?
Onunla ilgili valilikte kriz masası var. Oradaki arkadaşlarımız bütün Görüşmelerini yapıyorlar. Hatta şimdiden başladılar zaten kayıpları karşılamaya. O yönden de vatandaşımız müsterih olsun. Devlet her yönüyle bu işin üstesinden fazlasıyla gelecek.
Yani şu anda bölgede kapalı bir yol yok. Hepsi açıldı. Zamanla diğer sıkıntılar da giderilecek diyorsunuz.
Hepsi giderecek, yani şuna herkes emin olsun. Burası eskisinden çok çok daha iyi olacak. Tabi burada bizi en çok üzen kayıplarımız var. İnşallah onlar da en kısa zamanda ulaşılır. Ama inşallah böyle afetlerin bir daha yaşamaması dileğiyle biz bütün kalıcı projelerimizi yapıp vatandaşın konforunu artıracağız mutlaka.
Peki efendim, şimdi siz 3 gündür bölgedesiniz. Bütün ilçeleri dolaşıyorsunuz tek tek. Gördüğünüz manzara nedir? En büyük hasarı kuşkusuz Dereli ilçesi aldı ama diğer bölgelerde, ilçelerde son durum nedir? Sizin gözlemlerinizi biraz dinlemek isteriz.
Yani tabii burayı Dereli ilçesini çok etkiledi afet ama Yağlıdere olsun, Üçtepe Belediyesi olsun, Espiye Deresi olsun, oralarda da sıkıntılar var. Ya bunlar kolay yaralar sarılacak işler. Onlar bizim görevimiz. Biz onları bir an önce yapacağız. Ondan kimsenin endişesi olmasın. Böyle bir afet yaşadık. İnşallah böyle bir afeti bir daha yaşamayız.
7 kaybımız var. 7 kaybı da arama çalışmaları devam ediyor ama yollar açık olduğu için çalışmalar süratle devam ediyor.
Evet. Yani biz zaten ilk günden beri ana yolları her zaman açık tuttuk. Şu anda kalıcı projelerini yapıp servis yollarını normal yola dönüştüreceğiz. O yüzden çalışmaları her bir noktada devam ediyor. Bütün ekiplerimizle yüzlerce iş makinesi, yüzlerce arkadaşımız arazideler çalışıyorlar.
Peki efendim, biz olayın olduğu ilk günden beri de buradayız. Çalışmaları yerinde biz de gözlemliyoruz basın mensupları olarak. Dereli ilçesinin tamamı 2 metreye kadar balçık ve toprakla kaplıydı ama şu anda ana cadde açılmış durumda. Dükkanlarda çalışmalar devam ediyor. Bu balçığın, çamurun ilçeden toparlanması, temizlenmesi herhalde yarına biter mi acaba?
Yani bitmesi lazım. Bitmesi için çalışıyoruz. Bir an önce o bitsin ki ondan sonra kalıcı projelere başlayacağız burada. Tabi burada esnaf yani müthiş bir afet. Yani bu ilk pazar günkü buradaki tablo peki eşine benzeri rastlanamayan bir tabloydu. Ama şu an o tablo ortadan kalktı. Vatandaşlar dükkanlarını temizledi. Tabii mağazalarda büyük kayıplar var. Onları da devletimiz bir şekilde karşılıyor bir taraftan. İnşallah eski günlerinden daha iyisine dönecek Dereli.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Evet, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile konuştuk. Bölgedeki son durumu aldık. Kendisi de aktardı. Bölgede bütün köy yollarına ulaşımın açıldığını ve buradaki artık hasarların da birkaç gün içinde onarılacağını ve bölgenin eski görüntüsüne kavuşacağını söyledi diyelim. Tekrardan sözü merkeze bırakalım.